Betül'ü podyuma bekliyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Konseptini rica edeyim.
Konseptim bir marka hayvan hakları ve çocuklar konusunda büyük bir skandala imza atmış. Benim de bölümüm halkla ilişkiler olduğu için onun PR'ını düzenlemek ve imajını yenilemek için Londra'ya gidiyorum.
Fiyatlar.
Çizmelerim ve çantam 100 TL.
Bakayım çizmelerini göster bir görelim.
Evet.
Çizme mi bot mu ne o?
Çok şık.
Evet çizme.
Çizmelerim ve çantam 100 TL. Pantolonum 170 TL. Terzide yaptırdım. Ceketim 430 TL, kumaşım 50 TL, terzi 100 TL, takılarım 100 TL.
Pantolonun belini görmezsem bu böyle olur. Neden olmasın? Pantolonun boyu, paçası biraz daha uzun olmalıydı. Sadece çok küçük çizmenin ucunu görmem gerekiyordu.
Katılıyorum.
Çantan, üzerindeki tek star şey çanta. Saçın çok güzel olmuş. Küpelerin de olmuş. Kırmızı ruj da doğru. Evet. Bu kadar. Pantolonla ilgili sıkıntım var benim. Teşekkür ederim.
Evet.
Betül'cüm,
Ben teşekkür ederim.
kombine baktığım zaman çantanı ve çizmelerini sevdim. Bazen kombinimize bir detay ekleriz ve onu çok farklı bir yere getiririz. Çok daha hoş ve kaliteli görünür. Ama yaptığın detaylar, güzelim takım elbiseyi bile çok ucuz bir hale getirmiş. Çok üzgünüm.
Aferin sana, çok beğendim. Bu pantolona olmaz. Daha boru paça düşen, daha bol düşen, Joker style pantolonlara yaptı bir marka bunu ama genel look'una bakınca bu da güzel çünkü genel olarak bu pantolonun formu da sana yakıştı. O yüzden buna bunu yapman, üzerine bir şey katmış olmak, aynısını değil de farklı bir şey yapmışsın gibi geldi. Son derece kaliteli, güçlü bir iş kadını gibi görünüyorsun. Hayvan hakları için gidiyorsun. Çok iyi, bravo sana. Çantan da hiç benim gözüme batmadı. Çok güzel bir mix olmuş. Emeğine sağlık. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarına alıştın mı? İkinci günün.
Çok.
Çok.
Evet.
Ah gelmez olaydım Betül demiş. Neden kıza böyle bir şey söyledin iki günde Hülya?
Neden mi? Yani değişik anlık tepkileri var. Onu da kontrolsüz bir kız olarak görüyorum. Garip garip tavırları ve tepkileri var.
Öyle misin?
Hayır. Otokontrolümü kaybedecek hiçbir şey yaptığımı düşünmüyorum. Az önceki podyumda Özlem'in yaşadığı dışlanma politikasını ben de yaşıyorum. Kim tarafından yaşıyorum? Melike, Deren, Hülya. Evet.
Aleyna'da tabii bir gruplar bunlar. Şöyle oluyor. Yeni biri geldiği zaman yani dışlanıyorsunuz kısacası. Ama ben çok severim. Nefret edilmekten çok hoşlanırım,
Hah,
Nasıl yani?
bayılırım.
Ne demek?
işte tam olarak bu.
Herkes benden nefret etsin.
Tam olarak bu hayatım. Nefret edilmekten çok hoşlanırım demen.
Ama ben nefret edilecek
Biz buraya ne kadar yeni gelen kızlar, Deren de yeni geldi ya, bayılıyoruz ona.
hiçbir şey yapmadım. Ben
Bağrımıza basıyoruz. Herkesten koruyorum gerekirse. Sen böyle bir kızsın abi.
kimi? Deren'i mi?
Ben nefret edilmekten hoşlanıyorum diyen bir kızı ben zaten sevemem ya. Yürü git işine.
Kesinlikle doğru değil.
Ya Ceren
Zaten
Deren, bir
burada podyumda yürürken dalga
sinirliyim bugün.
saniye, bir saniye.
geçiyordum, pardon.
Kim dalga
Evet,
İyi
geçiyor ya?
evet.
misin sen ya?
Şöyle bir
Atma kendi
Ay
durum var.
kendine.
Hakkını
sallıyorlar, asla
Aynı anda
verecek şey yapıyorsun.
katılmıyorum.
konuşmayın.
Seviyorum ayağı yapıyorsun.
Bakın ben 2 gündür buradayım. Kimseye karşı bir kinim
Benimle şöyle avam avam konuşma. Zaten yanıma oturmuşsun sabahtan beri inanılmaz sinir oluyorum sana. Benimle avam avam konuşma.
şu anda bastırmaya çalışıyor.
Birincisi ben senin yanına oturmadım.
Saygısız.
Numaralarımıza göre oturuyoruz, tamam mı?
Eda.
Ne? Efendim Hülya, ne oldu?
Ya ben gerçekten bu kızla oturmak istemiyorum.
Ben de seni sevmiyorum ya. Vır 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 oraya kim çıkarsa vır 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 konuşuyorsun.
Deren çıktı. Tek kelime etmiyorum.
Ne?
Deren çıktı.
Deren'i
Londra'ya gitmeseydin.
Gülüyor, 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 gülüyor.
VJ olmuş.
sadece
Hayırdır ya?
Sana hayırdır ya, sana hayırdır.
Stand-up mı izliyoruz ya?
Hayırdır.
Hey biraz sakin olun.
Kıza soru soruyorlar.
kalitesiz ne için dedin?
Sana ne ya?
Bak üsluba bak.
Sana ne?
Bana diyorsun ya otokontrolünü sağlayamıyorsun diye.
Sana ne? Bu üslubum. Sana ne?
Ben şu an otokontrolünü sağlayamayan biri görüyorum.
Ay.
Çok üzücü. Şimdi
Pardon, ne oldu şimdi?
Ana konsept ne?
ana konsept çizme, pantolon uyumu.
Anladım. Çizme nerede?
Şöyle göstereyim.
Niye ben böyle görmek zorundayım çizmeyi?
Böyle bir pantolon <laughs> seçtiğim için.
Niye böyle görmek zorundayım? Ben buraya karşıma çıktığın zaman o çizmeyi görmek zorundayım. Çünkü konsept çizme pantolon. Pantolona gelelim. Bu pantolon ne? Böyle yarıda kalmış sanki, kesmiş buraları. Böyle iyice buraları sarmış. Fikrin güzel. Ben fikrini beğendim. Aç önünü. Aç önünü çocuğum. Fikrini beğendim. Ama bu pantolon yerlere kadar olacaktı. Eğer tabii çizme, zaten benim için çizme yok şu anda sende. Yerlere kadar olacaktı. O beyaz boyunu kesmeyecekti. Ben beğenmedim. Şöyle bakıyorum, çizmeleri görüyorum. İyi ya da kötü. Sen de onu görmeliydin.
Evet.
Yalnız küpeleri çok severim, bu kadar büyük küpeleri, halka küpeleri.
Haklısınız.
Gayet güzel. Bu kadar konuşacaklarım. Evet.
Sağ olun.
Evet, puanlamaya geçiyoruz. 4.
Sağ olun.
2. Betül'cüm.
Teşekkürler.
5.
Teşekkür ediyorum.
2.
Sağ olun.
Betül'cüm seni yerine alalım lütfen ve Melike'yi podyuma davet ediyorum.
Hoş geldin Melike.
Hoş buldum Serdar.
Hemen konseptini rica edebilir miyim lütfen?
İlk görüşmem. Yani bir erkek arkadaşım da demeyeyim de flörtüm diyeyim. Onunla ilk görüşmemi.
Yani o kadar konseptini hissetmiyorsun ki.
Yemeğe çıkıyorum. Ay çok gerildim ya. İnanılmaz gerildim şu an var ya.
İstiyorsan 2 dakika bir nefes al. Evet, konseptini alabilir miyim? Detaylı lütfen.
Ha, bir erkek arkadaşım olmuş. Yani daha doğrusu tanışıyorum onunla.
Evet.
İlk görüşmem. Yemeğe çıkıyoruz. Bebek'te bir restoranttayız.
Fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Tabii Serdar Bey. 100 TL çizmelerim. Pantolonum 145 TL. Çantam ve etol 300 TL fakat ben bunu böyle bağladım. İçimde büstiyer var, diktirdim. 200 TL dikimine verdim. 100 TL de kumaşına verdim. 5 TL'ye de yüzüğümü aldım.
Saçlarına bir şey yaptın mı?
Yo.
Saçlarını da sanki yeşilimsi.
Ya.
Öyle geliyor bana nedense.
Boyattın mı?
Dün evet cila yaptırttım hafta sonu. <laughs> Ama mor karıştırttım böyle. Değişik bir şey oldu.
Şimdi hazır mısın?
Evet.
Uzun zamandan sonra en iyi saçın ve en iyi makyajın var yüzünde. Çantan biraz egzantrik. Ama ben bazen bu tarz küçük detayları severim. Çünkü o kişinin birazcık hani yaşam tarzını da ifade eder. Daha böyle entelektüel yaşar, daha böyle sanata düşkündür. Ama ben bu tarz şeyleri çok severim. Her kombinimde kullanırım. Onun artık imzası olmuş gibidir. Öyle düşünmek istedim bir an. Yeşil çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
İçindeki siyahla zaten komple siyah yapmışsın. Ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.